Merhabalar dostlar, 25 Kasım 2025 arkadaşlar, bakın borsamız bugün 0.28 eksi olmasına rağmen 2.2 milyar TL, ilk 5 aracı kuruma göre 2.2 milyar TL'lik bir para girişi söz konusu. Bank of America bugün 59 milyar TL'lik işlem hacminde ikinci sırada, birinci sırada yine Yapı Kredi liderliği almış gözüküyor. Peki Bank of America bugün net alım ve net satım yaptığı hisselere baktığımız zaman Koç Holding'den 641 milyonluk, Peker'den 579, Sağol'dan 505, Destek Kredi Faktörü'nün 384 ve Türk Hava Yolları'ndan 326 milyonluk alış yaparken Akbank'tan 659 milyonluk net satış yapmış. Aselsan'dan 321 milyon, Anadolu Efes'ten 235, Enka'dan 185 ve Tera'dan da 165 milyonluk net satım yapmış gözüküyor. Şimdi en çok alan aracı kuruma dikkat eder misiniz arkadaşlar? Bakın Tera 8 milyar TL'lik alış yapmış arkadaşlar. 8 milyar TL'lik. Arkasından Ak Yatırım 1.4 milyarlık, İş Yatırım 960, HSBC 627 ve Bank of America 287 milyon ki bakın arkadaşlar burada Tera 8 milyarlık net alım yapmış, dikkat çekici bir unsur. Karşılığında A1'de 6 milyarlık net satım yapmış. Yani alımların %63'ünü Tera, %48'ini de A1 arkadaşlar satımlarını karşılamış gözüküyor. Info 1.1 milyarlık, Ziraat 773 milyonluk, Marbaş 557, Yapı Kredi 482 milyonluk net satım yapmış gözüküyor aracı kurumlar bazında. Hayırlısı olsun. Burada dediğimiz gibi dikkat çekenler Tera ve A1 arkadaşlar dikkat çekiyor alım ve satımlarıyla ve net para girişi arkadaşlar 2.2 milyarla borsamız eksi olmasına rağmen. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.